Götürülürken hayatını kaybetti. Tekirdağ'da bir inşaat işçisi çalıştığı inşaatta ölü bulundu. İşçinin birinci kattan düşerek öldüğü tahmin ediliyor. Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesi Kızılpınar beldesinde bir inşaatta çalışan Osman Kara dün akşam saatlerinde kahveye gideceğini söyleyerek inşaattan ayrıldı. Bir süre sonra diğer işçiler tarafından inşaatın zemin katında kanlar içinde bulunan Osman Kara'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine gelen Çerkezköy Cumhuriyet Savcısı Mehmet Emin Gündoğdu tarafından yapılan incelemenin ardından işçinin cesedi morga kaldırıldı. Boynunda kırık olduğu belirlenen Kara'nın inşaatın birinci katından başının üstüne düşerek hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Tekirdağ'dan Mersin'e gidelim. Mersin'de bir oto yıkama dükkanında çıkan yangın korku dolu anlar yaşanmasına neden oldu. Çok sayıda